Ali de var daha yanımızda. Yine var da yanımızda. O zaman tam varız.
Hazım abi bakabilirsin bu yana. Bak bunu YouTube'dan görebilirsiniz.
Bir adamdan fazla da oğlum baksana baksana koyun sürüsü gibi. Yok yok tam bir adam var. 500 araba var mı bu? Nerede burada? 150 150 var mı?
Nazım abi merhaba.
Merhaba canım.
Seni bir açılışta gördüm abi.
Ha, gördük ha. Şeyde mi? Yeni Refah'ta mı? Ya Refah ya da eyvah. Bak ya Refah ya da eyvah. Ona göre. Hani 20 yıldır vasıfsız destekledim.
Evet. Aynen öyle.
20 yıldır AK Parti'yi vasıfsız destekledim.
Hoş bulduk abi.
Vasıfsız
Nasılsın bakalım?
Canlı yayın mı Gulami?
Yok abi, YouTube atacağım.
YouTube'a mı?
Abi. Vatandaş geliyor yavaş yavaş. Halk. Televizyon atacağım ben bunu.
Ne millet işe de öyle olsun bir daha ayakta kaldı otursun ya millet ya.
Para ya.
Emi oğlanı getirdi mi?
Böyle. Böyle işe bekme.
Ha ne diyorsun abi? Hangisi? Vallahi bilmiyorum.
Kamyon küsme mi kaçtı acaba ya?
Şu anda köyümüzde yağmur duası vardır arkadaşlar.
Tepeleri hep çekme ya.